Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kahvaltılık krep hazırlayalım. 6 tane ufak M büyüklüğünde yumurtam var. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt var. Süt bardağımın büyüklüğü 220 milim. Yumurtayı içine 1 tatlı kaşığı kadar şeker, 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip ve sütünün sıvı yağını ekleyip güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Benim burada kabım ufak geldiği için diğer kaba aktardım. Karıştırdıktan sonra gene aynı su bardağı ölçüsüyle unumuzu ekleyeceğiz. 2 bardak kadar un ekleyeceğim. Pürüzsüz kıvama gelesiye kadar çırpmaya devam edeceğim arkadaşlar. Pürüzsüz olması önemli burada. Çünkü krepimiz tavada pişerken pütür pütür olmaması için, pürüzsüz olması için çırpmak burada çok önemli arkadaşlar. İkinci bardağı da ekledikten sonra dediğim gibi çırpmaya devam ediyoruz. Bayağı bir çırpmanız gerekiyor pürüzsüz olasıya kadar. Bir bardak daha sütümden ekleyeceğim. Ve bir yarım daha ekleyeceğim arkadaşlar. Yarım dediysem çok da yarım değil, yarımdan biraz daha az ekleyeceğim sütümü. Evet, şu an ekliyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Kıvamı böyle koyu bir kıvamda olacak. Ne sulu ne de çok koyu. Tavamı ilk önce orta ateşte ısıtıyorum. Daha sonra sıvı yağla şöyle bir kağıtla, mutfak peçetesiyle şöyle bir tavamı yağlıyorum ki dökeceğim krep harcı tavamıza yapışmasın diye arkadaşlar. Benim tavam zaten krep tavası olduğu için öyle kolay kolay da yapışmayacak ve her seferinde de yağ koymama da gerek kalmayacak. Bir kepçe kadar döküyorum tavama. Kısık ateşte bir tarafı 3 dakika 4 dakikada falan pişiyor zaten. Ve diğer tarafını çevireceğim ondan sonra. Pembe pembe olduğu zaman diğer tarafını çevireceğiz arkadaşlar. Kabarcıkları görüyorsunuz. Ve kenarından zaten kontrol edersiniz kızarmış mı kızarmamış mı diye. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi kızardığı zaman, böyle kabarcıklarda olduğu zaman krepimiz olmuş demektir. Ve diğer tabağa koyarak böyle harcımı pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar.
Kreplerimi pişirdim arkadaşlar. Bu harçtan 12 tane krebimiz çıktı. Gördüğünüz gibi incecik bir krep oldu. İsterseniz kahvaltınızda arasına böyle peynir koyarak, sararak yiyebilirsiniz. İsterseniz sürme çikolata sürüp yiyebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.